Merhabalar, hayırlı günler. Antalya'da Yaşam Sevilay'dı. Pardon, Sevilay Aşkar kanalından. <laughs>
Merhaba. İyi günler.
Evet. Annemle bugün yemek yapıyoruz. Ne yapıyorsun annem?
Bugün karnabahar yapıyorum.
Karnabahar değil mi?
Evet.
Karnabahar.
Karnabahar.
Karnıyarık.
Karnıyarık işte, Allah ne diyeyim. Karnabahar.
Karnabahar da güzel olur.
Allah ne diyeyim.
Da şimdiki karnıyarık.
Ne diyorsun şimdi?
Epeydir sahalarda yoksun.
Epeydir çekim yapamadık.
Değil mi?
Epeydir çekim yapamadık. Bugün işte pikniğe gittik, köye gittik.
Bir pikniğe gittik. Onların videosu var. Onlar da gelecek inşallah.
Oradan işte bir daha şey demedik ki zamanımız olmadı.
Peki maşan neden o kadar uzun?
Maşam çok uzun, yanmayalım diye. Elimizi kolumuzu yakıyor.
Ben yandım.
Evet.
Annem kendisi de <laughs> yanmayayım diye kızartmalarda uzun maşa kullanıyor.
Yakıyoruz yani.
<laughs>
Heh, yani yakıyoruz.
Evet.
Kendimizi.
Kanal abonelerimiz 1000'i geçmiş.
Geçmiş. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, destekleriniz sayesinde 1000'i geçtik inşallah. Yavaş yavaş daha çok büyüyeceğiz.
Desteklerine Sevilay kızıma çok teşekkür ederim.
Çok güzel insanlar tanıdık. Canlı yayınlar yapıyor birkaç gündür.
Çok çok çok. Kaç gündür canlı yayın yapıyor. Ben de şey ettiler, sevdiler.
Dede dede diye babamı çok seviyorlar.
Allah'ım dede diyerek dede dede deli oluyorlar.
E gece sen bıkıyor musun sesten? <laughs>
Ben <laughs> öteye gitsen de eşidiyor.
Ha, sus gayrı mı diyorsun?
Kafanı güllesen de eşidiyor.
Evet, susmuyorlar.
Susmayala bağıra bağıra.
<laughs>
Oradan bir kere annem nerede dedi akşam. Annen yattı dedi. Ondan sonra bu yandaydım ben. Bu yandan oraya geldim dedi.
Evet.
Yattı mıydı? Canım da sıkıldı çıkayım diyerek. Oradan çıkayım dedim. Bu yatasım da var.
Değil mi?
Aynen öyle.
Bizim enişte gelmiş.
Gelmiş mi?
Enişte tırla gelmiş. Yağız'ı da götürmüştü bugün.
Bu niye etmiş bak gözü oynaşıyor.
Şuradan göstereyim. Eniştenin tırını tam şurada da şurada net görünmüyor. Enişte.
Kabak dedi. Oğlum doğum iyice stresini atmıştı benim torun.
Evet, sanayiye gittiler. Şimdi ne oldu burası? İyi mi?
Ben şunu alacağım gayrı ama.
Tamam, şu borcama koyabilirsin.
Evet.
Heh, güzel güzel.
Aman aman. Ateşinden seviyor.
Evet, bu ara ben sürekli yanıyorum.
Vallahi ben de yakıyorum kızım.
Bak bir kere parmağım yandı. Bir kere kolum yandı.
Evet.
Dün gene karnıma yağ sıçradı.
Muhakkak.
<laughs> Bu ara bir yanmaya merakımız var.
Heh. Bir şeylik var. İşte şeyliğimizden. Yani.
Al al. Onlar olmuş artık. Şunları koyalım onun yerine.
Sakarlığımızdan.
İşte mutfak tehlikeli.
Yavaş. Yavaş.
Mutfak zor. Ama bir o kadar da güzel. Biz seviyoruz mutfağı. Değil mi anne?
Seviyoruz canım. Yemek yapmayı seviyoruz.
Sana dişleriniz için Almanyalı bir takipçiden destek gelmiş, dişlerini yaptıralım diye.
Çok sağ olsun. Allah razı olsun ama ben çok korkuyorum. Ağzımda biraz kök var.
Evet.
Heyecanlanıyorum. Kalbimde olunca şöyle duymadan filan yapılırlarsa olur da açıktan yaptıramayan yavrularım.
Cesaret edemiyorsun değil mi? Peki bir hikayeni anlatır mısın? Nuran diye arkadaşınla dişçiye gitmişsiniz ya.
Neyle?
Nuran diye arkadaşın var diye dişçiye götürmüş seni.
Evet.
Nasıl oldu?
Şeyi vurdu. Benim dişimin dibi uyuşmadı. Gari şimdi dedim bağıracaklar bana dedim. Ben dedim usulca şuradan dedim ayakkabıları elime aldım hızlı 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 devlet hastanesinden kaçtım.
<laughs>
Arkadaşım beni aramış döne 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 döne.
Evet.
Şimdi dedim uyuşmadı dişlerim. Kaçtım. O kadar korkuyorum. Yaptırmak da istiyorum.
Peki babam diş yaptırmıştı kendine. Onların başına ne geldi?
Onların başını o iyi yaptı da beni attı dedi ama attım mı bilmiyorum.
<laughs>
Atmış olabilirim. Çok damak dişi de sevmiyor öyle yani şakır şakır.
Çıkartılıp takılmalı değil mi?
Her çıkartıp takın.
Şey var, Korega falan bazı marka yapıştırıcılar var.
Onunla iyi. O yapıştırmacıyı çok seviyor.
Hayır hayır, o dişin altına sıkıyorlar diş macunu gibi, yapışıyor gün boyu.
Ya kimisi şimdi yemek yiyince şimdi ediyorlar. Sevmiyorum ben.
Babamın dişleri vardı. Onların başına ne geldi?
Atmış olabilirim.
<laughs> Neden?
Ya sevmiyorum.
Onun dil problemi vardı değil mi? O yüzden.
Evet, üst damağı biraz kısa.
Evet.
Dişleri de uzun yapmışlar. Şimdi yani böyle bir tuhaf oldu ağzı. Konuşamadı, iş Üst şeyi damağı kısa.
Evet.
Ondan sonra onu da uzun yapmışlar. Damak oturmayınca
Biraz tavşan gibi oldu sanki, değil mi?
olmadı. Yani böyle gevşenemedi yani. Şey, 60 olabilirim.
Attın mı doğruyu söyle.
Demedim ama 60 olabilirim.
<laughs> İyi bakalım. Ne yaptın şimdi?
Şimdi kızarttım.
İki tane daha kaldı, kızartacağız.
Patlıcan herhalde bitti kalan.
Onlar yeter zaten. Şöyle yan yan da koyabiliriz.
Tamam.
Peki takipçiler bizi çok sevmiş. Yani sizi daha beni görmediler de.
Çok çok, beni de çok sevdiler. Yavrularım çok sevdiler.
Sen de sevdin mi?
Hepsine selam olsun. Çok sevdiler beni.
<laughs> Değil mi? Beğensinler, takip etsinler.
Anneciğim diyorlar, ellerinden öpüyor. Ben de onların yanaklarından, gözlerinden öperim.
<laughs> Teşekkür ederiz destekleriniz için.
Yavrularım benim. Oraya çıkınca çok şey diyorlar insana, destek veriyorlar.
Evet, çok iyi insanlarla karşılaşıyoruz, tanışıyoruz.
Vallahi çok iyi yavrular.
Anneciğim onu şey yapma. Direkt ben sana soğan vereyim.
Öyle mi? Dur.
Bu yağımız
Yanık değil ama annesine. Yanık mı? Bence değil. Yanık mı? Bakalım rengine. Atıyor mu? Yanmış mı?
yanmış.
Yeniden yağ koyacağım.
Evet, yağımızı temizledik.
Bizi çok seviyorlar, çok hüsnü hüsnüyle.
Evet. Tavamız ısınsın. Tekrar yağ ekleyeceğiz. Bu sefer iç harcını yapacağız. Ben şöyle koyayım seni. Bıçak herhalde. Yanmamış. Bana öyle gelmiş. Bak sünger arıyordum, buradaymış.
Yo yo. Ay benim aldığım o.
Aldığın süngeri buldum.
Ben sana demedim mi kızım? Telef buzdolabının üstüne koymuşsun diye.
İşte koymuşum, unuttum. Yağını ekledin mi?
Ekleyeceğim ben şimdi.
Ekleyelim. İç harcını yapacağız. İç harcından sonra çok uğraşmadan şöyle bıçakla kesiyoruz. Ya da iki kaşıkla da oluyor. İçine direkt koyacağız. Anne benim bir tane az kalan salçam var. Onu da ekleyelim.
Dur.
Onun tamamını kullanalım.
Bir dakika. Ağaç kaşığımız nerede bizim?
Ağaç kaşık vereyim ben sana. Oradan bu tarafa aldım yağlanıyor diye.
Şimdi bana sürmeyin hani.
Tamam. Biberle soğanı zaten eşit zamanlı gibi pişiyorlar. O yüzden ekledim.
Evet.
Cos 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 yay. Yay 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 yay. Hey be.
Şey diyor, ökoleniyor.
Evet.
Biber salçası almalı, çok acımıyor ki.
Biberle şeyi karıştırmalı, domates salçasını.
Evet, o biraz olsun içine.
Tabii.
Biraz şey etsin, kavrulsun.
Aynen.
Tamam.
Domates mi doğraydın?
Yo yo, domates de rendeledim. Ben senin makineyle hazırladım hepsini.
Öyle mi? Ha.
Sen sadece oradan baharatlandıracaksın.
Tamam.
Hemen patlıcanların içine ekleyeceğiz.
Ondan sonra pişireceğiz.
Bugün biraz sohbet edelim diye şey yaptım. Hem de tek yemek. Dünden ben yeşil mercimek yapmıştım, erişteli.
Çok güzel olmuş o da.
Aslında yanına pilav iyi gider ama şu an pirincimiz yok. Eşim Tosya'dan getiriyor bize.
Götüreceğim de ya.
Aynen. Kastamonu'dakiler için olup tercih edebilirsiniz. Tos bir. Meşhur Tosya pirinci.
Salça şu.
Haha, açık olan.
Bunlara şey filan şey sakın atmayalım. Bunlar çok
Yok ya, her taraf şey oldu. Şu doğalgaz dolabına şey yapmalı, koymalı. Bir kere şey yapalım mı? Kıymasını da pişir istersen.
işte şu kadar şey etsin.
Çiçeğim.
Azıcık.
Onu en son ekleyelim.
Tamam.
İstersen ya da nasıl dersen.
Dur.
Soğan oldu mu?
Biraz olsun annesinin de.
Tamam. Orada baharatların hep o dolapta. Şurada da domates var. Evet. Günlerden karnıyarık. Hava nasıl gidiyor hava?
Ama bir kere iyi, bir kere güneş geliyor.
Akşam akşam bürleniyor denir değil mi?
Akşama yakın şey diyor.
Ha, karabiber, pul biber, kimyon, tuz her şey orada.
Şu değil.
O sıvı yağdı. Geçen piknikten kaldı da onu aslında kullanmalıydı. O da nane.
Değil. Şu karabiber.
O kekik.
Öyle mi? Katabiliyoruz.
Az. Az ekleyelim. Bak arka tarafa doğru vardır. Tamam, çok ben tavuk da seviyorum. Et de kekik. Ya da tercih meselesi. Belki de güzel olur başkalarına göre. Karabiberin ağzı açıktır. Onu yeni küçük şişeye koymuştum kavanoza. Bakın bunlar şey, bu bebeklere bebelak mamalar var ya, onların kavanozları. Onlar da baharatlık olarak çok güzel oluyor. Ben kullanıyorum, seviyorum. Bir iki tane var aslında. Yani daha sonradan aklıma geldi.
Bunlar çok güzel bu bak.
Hı, bir yere götürürken de iyi oluyor. Küçük kavanoz ya, onun kapakları da satılıyor.
He.
Hani böyle pikniğe gittin, sıvı yağ götür, tuz götür ya da komple hani içine o kavanozun baharatları karıştırıp <coughs> tuzuyla da ekleyip tavukla daha sonra şöyle tuzluk gibi de kullanılabilir.
Tabii ne olabilir? Şimdi bunları attık.
Aynen.
Gari oldu.
Kıymamızı kavuralım.
Tuz ekledin, karabiber ekledin değil mi?
Bir onun hepsini kattım.
Tamam, güzelce. Onu kavuralım. Salçasını ekleyeceğiz. Domatesini ekleyeceğiz. Onunla o kavrulduktan sonra salçasını ekleyeceğiz.
Güzel güzel.
Sonra fırınımıza gönderteceğiz.
Fırına vereceğiz. Fıtır fıtır pişsin.
Günlük yemek. Doğal, herkesin hayatından.
Tabii canım.
Bugün ne yapsam?
Yani yaptım.
Ma örnek.
Yani aldığım bir şeyle doğal değil. Yani kendin yapacaksın.
Yok, onun için demedim. Hani normal hayatımızı paylaşıyoruz diye dedim.
Tabii canım. Yani doğal halimiz.
Karnabaharı ne zaman yapacaksın? Baştan epey bir karnabahar dedin.
<laughs> Yapacağız. Dur. Biraz şöyle.
Zaten fırında da pişecek.
Fırında da pişecek.
Domates ekleyebilirsin istersen.
Evet, domates ekleyelim.
Ekleyelim çiçeğim. Çay içmek isterdim. Çayı demliyoruz, biz içemiyoruz. Eşim de öyle, ben de öyle. Annem de pek sevmez çayı.
Pek şey etmiyorum. Bazen içiyorum. Öyle gündüz mündüz çay meraklı değil.
Değil mi?
İçiyorum da binde binerdik fazla. Benim kızım çok içer çayı. Sevilay.
Sıra bir şeyler yapıyorlar.
Kim? He.
Çağlayan. Domates ekledin. Oo, adamsın.
Şey domates ekledim.
Domates, soğan, biber.
Tamam. Azıcık salçadan da katabilir miyim?
Biz onu komple ekle. Dibini de içine patlıcanların koyunca, yani dibini bir daha çalkalayalım.
Tamam. Dur. Şeyini de suyla çoğaldırırız.
Heh, aynen.
Anladın benim dememi.
Aynen.
Heh, bu da dursun.
Şimdi biz ekmek yaparken de kırmızı ette, yani ben daha çok tercih ediyorum. Normalde yöresel olarak soğan kullanırlar değil mi?
Tabii.
Soğan, biber, tuz, et.
Tabii tabii. Her şeye aynen.
Ben biraz ekşiliği hoşuma gidiyor. Et güzelse birleştiğinde domates, yeşil biber, soğan, kıyma, sonra biraz kimyon olabilir, tuz.
Tabii.
İçini böyle yapıyorum. Daha benim hani hoşuma gidiyor.
Çok çok.
Denemediyseniz deneyebilirsiniz.
Çok güzel oluyor.
Ekmek yapanlar.
Bak şimdi çok nefis oldu.
Ben seviyorum.
Şöyle yaklaştırayım sana.
Ben
Ahçıbaşı, şef. Bugün yayına çıkacak mısın? Kızım 1000 abone oldu. Akşam kek mi pasta mı bir şey kesecekler. Aboneleriyle konuşmuşlardı geçen.
akşam ister belki de beni. İstey annem nerede diye araya.
Evet. Sen baş yayıncısı.
Ben şimdi yazılanları okuyamıyorum. Onun için şey diyor.
Değil mi?
Yazı yalı okuyamayınca
Ben şunları açayım mı sana?
aç. Okuyamayınca onun için biraz sıkılıyor. Karşıdan yazı yala ben şey demiyorum.
Şu maşanı da kaybetme bari.
Aman aman o orijinal.
<laughs> Bak kenarından pişince ne güzel açılıyor.
Onu şöyle şeyle de açılıyor.
Kaşıkla da açıyor. Kaşık versene bir tane.
Kaşığıyla açıyor kızım. Onda bir şey yok. Bir karşılığını vereyim bir tek daha. Öyle yatak yapıp.
Yo yo, iyi iyi.
Yatak yap be.
Böyle güzel.
Hı.
Yağız bunun şeyini seviyor. Yemek olarak yapıyorduk ya. Bunu da yer inşallah.
Kıymayla da çok güzel oluyor bu.
Ha ha, kıymayla yemeğini. Gene aynı şeyler. Şekil farkı var ya.
He, kıyma, soğan kat.
Ha tabii o yemeğinde patlıcanla daha çok bütünleşiyor ya.
He.
Doğrandığı için. Bunda mesela yatak olarak kalıyor.
Evet. Soğan da iyi oluyor da soğan yemeyenlere
Evet, ablam soğan kullanmaz ama çok küçük artık kullanıyor. Yani çok küçültülmüş halde.
şeyden çekirdek bilinmez. Az bir kıymayla.
O eskiden hiç yiyemezdi.
Şimdi ufak katınca herhalde bilmiyorum.
Çok ufaklayınca yiyor. Artık her şey çıktı. Eskiden o kadar blender falan yoktu ki.
Tabii canım.
Şimdi her şeyi küçültebiliyorsun.
Her şeyin kolayı var.
Tuz öğütme makineleri var biliyor musun? Mesela kahveyi direkt kendin öğütüyorsun.
Biliyorum. Biliyorum.
Kahve öğütücüler bız diye hemen öğütüyor.
Ha, çeviriyorlar.
Ya ben bunları epey açtım.
Şimdi şuraya götürelim.
Oh.
Allah nazar gibi.
Pardon, ben onu alırım.
Bu şey mi?
Şöyle açtım.
Bu neyle oldu? Bu ters mi oldu annesinin? Dur ya.
Yok aşkım, şeyinden pijamasından ters oldu gibi.
Dur. Allah Allah.
Yok yok, onu şey yapma, ben öyle açtım onu.
Açık değil mi?
Aha açık.
Ha, pijamayı şöyle ettik.
Aynen, pijamasından oldu.
Böyle gayrı kaçırabilir miyiz ki?
Ben şu kapağını alayım.
Kaçıralım.
Kaçır, zaten fırında da pişecek ya.
Evet.
Ben şu çöplerimizi atayım, etrafı toplayayım. Sen sohbet edebilirsin.
Ederim kızım. Sohbet niye etmeyeyim?
Ha.
Ben şey diyorum bunlara alıştım. Arkadaşlara vallahi.
Onlar da bizi arıyorlarmış. Beni dahi soruyorlar.
Evet.
Ben daha tam kameraya çıkmadım ama.
Sormazlar mı?
Biz iki.
Sağ olsunlar.
Hepimizi böyle soruyorlar. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. İlgileniyorlar bizimle.
Her şey de güzel. Hala iyi insanların olduğunu bilmek, insanlara dokunabilmek, hani onun karşılığını bulabilmek insanın biten ümidini tekrardan yeşertiyor.
Tabii. Çok çok çok. Çok. Çok şey diyorlar kızım.
Yani hala iyi insanlar var.
Allah razı olsun. Onunla bizim yani canımız. Allah razı olsun. Bak bana oradan dişime şey etmişler.
Gerçekten.
Allah bin kere razı olsun.
Evet, kalplerine göre versin.
Demek ki canları sıkıldı dişi yok diye. Allah.
Ya şimdi aşkım bakınca ucuz bir şey değil yani genel anlamda.
Tabii canım Allah.
Hani belki de yani yaptıramadılar mı falan diye düşünüyor olabilirler.
Allah bin kere razı olsun.
Çoktan yaptıracaktık da bu kadar pahalılaşmadan.
Tabii canım.
Annem sağ olsun ayakkabısıyla dahi kaçtığı için.
Ay.
Sen biraz daha bekle. Belki şöyle tam genel anestezi falan çıkar.
İnşallah.
<laughs>
Daha bir şey kolaylık çıkar.
Seni direkt uyuturlar.
İstiyorsun ama kızım vallahi istiyor.
Şunun içine su katalım.
Ah Allah razı olsun. Çok şey ettim, güvendim akşam ama
Korkudan.
götüre kalası bu heyecan bana yetiyor.
İşte çok heyecanlanınca kalp ritmi değişiyor. Kalp rahatsızlığı da olduğundan korkuyor.
Kalpten korkuyor.
Yani ameliyata da giremiyor.
Evet. Ben şöyle rahatlığıyla şöyle.
Aslında şu an. Yani biraz da ne var? Her şeyi zamanında yapın, ihmal etmeyin.
Tabii tabii aynı. Dişlerim çok sağ olsun. Allah razı olsun.
Biz seni böyle seviyoruz çiçeğim.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun hepsinden.
Nasıl yapalım? Onu da dibine ekleyelim mi?
Yeşil biber var mı?
Var dolapta birkaç tane olması lazım. Olmadı dolmalık vardı. Dolmalık da kaldı pirincim olmadığından ama dolmalığı da doğrayabiliriz.
Ne edelim? Çıkart bakayım. Şöyle bu kadar çok gelir mi ki? Başka birine yapsak.
Yok canım. Sen orayı da ekle. Boş ver, üstüne fazladan olsun.
Buraya da koyalım.
Dip sıyırmayı seviyoruz biz. Sen nesin? Bak şurada var bir iki tane aşağıda. Orada dolmalık olanı var.
Ha böyle sivri biber yavrum.
Sivri, ha sivri orada işte.
Dur. Buraya.
Hatun.
Hatun hatun de.
Koluna ne oldu? Kan mı aldılar?
Kolumdan kan aldırdı o. Bu arada böyle bu vardı.
Onu damar yırtılıyormuş bak, uzmanları daha iyi bilir de.
Vallahi bilmiyorum benim yeter.
Damar yırtıldığından damarın dışına kan çıkıyormuş.
He.
O da orada kaldığı için.
İlkin kızın biri şey etti.
Bıçak vereyim.
Edemedi, iğneyi şey etti. Başka hemşireye bağırdı hemen iğne takılı. Zorlandık oğlum.
Hmm. Senin damarın şey, damarların ince olduğundan çok bulunmuyor.
Acıya da diyemedim.
Doğru.
Hemen o hemşire yetişti. Allah razı olsun.
Yes. Yes. Nerede o? Yağız da yok. Tırda herhalde.
Ya olsun boş ver. Ne edeceksin, eve gelince yine domuzluk eder.
Giymiş tulumunu.
He?
Belki de uyudu.
Babasıyla alışsın.
Evet. Olmadı fazla kıymasını da koy ver kenarına.
Hı?
Koy ver kenarına. Kurur mu?
Olmaz.
Bol bol koy üstüne, boş ver. Zaten yiyeceğiz.
Bilmiyorum, iki taneydi. Ne ettik bilmiyorum.
Bir tane borcamım arkadaşımda. Küçük.
Vallahi. Onlardan arıyorum ama küçüklerinden ben.
Küçük şöyle servis tabağı büyüklüğündeydi.
Evet.
Alırız olmadı.
Kızım şimdi üstlerine bak bak.
Tamam yeter. Domates sende vardı.
Domatesi doğrayalım mı? Yeter.
Yeter, domates zaten var. Epey bir domates var.
Tamam.
Üstlerine şeyle, kıymayla birleştir.
Koyunca ne oldu ki yani? Kötü olursa koyalım mı? Pişsin mi aralarına?
Biberden önce koysaydın ya. Ya zaten pişi koy aralarına. Ya ne olacak, deneyelim. Boş ver, koy.
Hiç de bir şey olmaz.
Koy komple göm.
Hiç de bir şey olmaz.
Üstüne bir de kaşar koyalım.
Vallahi.
Hadi.
Heh.
Karnıyarığa başka bir nefes getiriyoruz.
Karnıyarığa başka bir alışkanlık.
Nefes.
<laughs> Heh.
Kızarsın güzelce.
Dur yavrum.
Bana kaşar verir misin? Ben rendeleyeyim burada onu.
Dur. Bir tane daha. Şöyle biberle de süslü süslü hani.
Evet.
Gayrı alıştık biliyor ama akşam olunca bekliyoruz yani.
İstiyorsan ters koy.
Heh.
Biberleri şöyle koy. Yani şöyle daha iyi olmaz mı?
Kapayım mı? Böyle mi kapayım? Ben böyle ettim ama.
Şöyle.
Şöyle mi dedim?
Ha.
Tamam. Fark etmez.
Şöyle.
Böyle de kızar o.
Bunu da çöpe atalım.
Hüsniye Hanım falan <laughs> verelim diye lan.
Allah Allah.
Vallahi. O da ben evliyim, ben evliyim diye.
Ben bunu duymadım. Duymadım. Duymadım, duymadım. Bana azıcık kaşar versen şimdi.
Kaşar da şeydir ama bak.
Lezzet verir. Suyunu da dök istersen.
Yapış. Suyunu he. Bir şeyle edelim kap.
Suyunu da dök. Çok su koymayalım. Yarıya kadar gelsin. Kaşarları gömmesin.
Bu olmaz değil mi tavuğun içinde?
E koy ne olacak?
Olur, olur yani aslında.
Dibi sıyrılmış olsun. Az koy. Çok çok koyma. Az koy. Koy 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 koy.
Nasıl? Yeter mi?
Güzel. Heh, onun tam kıymaları da gelsin. Karıştır kenarından dibine. Tamam.
İki tuz sepeleyim mi? Tuzu neyle ki?
Tuz ekle. Kıymasını ekledin ama olmayabilir. Şeyinde yoktur. Pişmiş aşa su katılmaz değil mi?
Evet.
Soğuk su mu katılmaz yoksa hiç mi su katılmaz?
Soğuk su katılmaz kızım.
Ha, sıcak su katılır ama değil mi?
Sıcak, sıcak katacak. Ne yaparsan yap, sıcak.
Doğru. Bakma Çağlayan'ın biraz daha gecikmesi iyi oldu.
Ay.
Ben şimdi demin gelmiştim.
He.
Eve çıkmadı daha, bu fırına girmedi. Acıkmışlardır.
Çıkar da onun filan da şeydi gelmesini.
Tabii. Şimdi sen bunları alacaksın. Hepsinin üstüne. Fırınımızı da ekleyelim. Geçen yaptığım ıspanaklı keki annem beğenmedi ama ben çok beğendim. Kendisi her şeyi beğenmez. Biraz huyludur. Ama ben farklı şeyler denemeyi severim.
Benim hoşuma gitmedi neyleyse bilmiyorum ki.
Ama ben çok sevdim. Böyle bir ekmek tadı vardı sanki. İşte damak tadı farkı.
Tamam bitti mi?
Buyurun. Kafanıza göre ekleyiniz.
Ama depini ya.
Hı hı.
Benim o torun.
Gez gez komple yer.
He?
Bunu açtın mı bunu?
Bitti mi? Ben açmadım da.
Sen şeysin içinde
Bir şey yok. Borcam zaten.
kapak var.
Tamam. Ben de burada kaşar çalıyorum. Biraz biraz.
Kaç ediyor bir bakabilirsin.
180.
Bak bir kere bakalım neyle bu.
Şöyle.
Öyle mi? Şura.
Tamam. Orası güzel.
Tamam.
Hı.
Yolladım fırına.
Karnıyarığımız
Hı, pişsin gayrı.
bitti. Pişince görüşürüz.
Pişince görüşürüz. Yemeğimizi yaptık. Yiyenlere afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. İyi akşamlar.